Arkadaşlar video çektiğim yerde elim dokundu, kapattım, yeniden çektim. Şey yapacağım, yeniden toplayacağım bir yere. Bu da bir harnup. Burada harnup bekmezi aşırı yayılmıştı. Mesela harnupu bazı yerlerde çəkirlər. Yemeklere falan veyahut da süde karıştırıp iç, içizdirirlər uşaqlara. Çok faydalıdır. Veren Allah verir. Ben dedim ki bu sene artık benim yaprak güzellerim gitti. Ben öyle düşündüm. Bakın çok şükür yeniden hepsi toparlandı. Elhamdülillah. Ama bu sene bu səhvimi yapmayacağım arkadaşlar. Küçük küçük saksı, balaca balaca şeylere ekeceğim. Küçük saksılara da ekebilirim. Ben saksılara küçük bu üretim saksıları var ya, onlara fazla önem vermem. Çünkü niye? Bizim buralar sıcak memlekette. Üretim saksıları da bir de altından çok toprak verir. Ondan dolayı fazla şey yapmam. Üretim saksılarından uğraşmam. Ben hep şey yaparım. E, ne bileyim e, yoğurt qablarına, böyle şeylere, uygun, kullanışlı şeylere ekerim. Bakın arkadaşlar, farklı türüm budur. Maalesef, maalesef kaç senedir məndədir. Bunu bu sene sonunda toparlanmıştı ve dedim ki istediğim gibi olacak. Çocuğum düştü üstüne. Öyle kırıldı. Bu da farklı bir türdü. Ama e, şimdi bunun güzelliği görükmür. Sonbaharda, havalar soğuyanda burası kırmızı, burası sarı olacak. Hakikaten güzel bir görünüş olur ki o. He, arkadaşlar böyle yeni gelen arkadaşların hepsine teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Kalakos, kalakas. Bunun bende böyüğü var idi. Ee, bir ara istemedim. Verdim komşuma, komşum çok sevirdi. Sonra kökünden çıxanı komşumdan ben aldım. Getirdim, yeniden ektim. Bu da çok güzel. Kağıt çiçeklerim. Papatyam. Bu da Ipomia'dı galiba. Bunun ismi böyle olması gerek. Sarmaşık türüdür. Sarmaşık türü değil. Sadece birazcık sarkır o kadar. Bakın arkadaşlar, indi çiçeklerimi neyle sulayacağım? Hepimizin evinde çocuk var. Hepimiz de muhakkak çocuklarımıza meyve falan çekip meyve suyunu vermeye çalışırıq. Ee, pencar, pancar deyirsiniz siz. Pancar, havuç. Oğlum el çekmedi ki karpuz da kat içine. Karpuz kattım. Bir tane de muz da el çekmedi ki muz, muz da kat. Muz da kattım böylesine. İsteseniz bunun şeyini e, böyle meyvesinin kalanları var ya, onları hiç suya katmadan e, toprağa karıştırabilirsiniz. Kurudup karıştırabilirsiniz. İsterseniz de məni gibi yıkayıp böyle suyuna karıştırıp çiçeklerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Bak böyle şimdi ben elime gelen her şeyimi çiçeklere veririm. Yani görüyorsunuz çiçeklerim de gayet mutludur çok şükür. Elhamdülillah. Yani istediğiniz her şeyi Karpuzdu, patlıcandı. Bak şimdi ben toprağımı size göstereyim. Toprağımda yok yoktu. Hepsini kurudup çiçeklerime ekeceğim. Toprağına karıştıracağım. Hepsini. Bunda beyaz cam güzelim kurudu gitti maalesef. Allah Allah, orada neydi terpenen? Kedi mi yılan mı? Neyse. Bakın arkadaşlar, patlıcanı görüyor musunuz? Yumurta kabuğu. Yani yok yoktu. Bakın. Orada da karpuzlar var. Karpuzların bazılarını attım. Oraya fazla atmıyorum. Karpuzlar biraz geç kuruyor. Böyle muz kabuklarıdır. Bu da bak bu kuruyor. Bunları toprağa beraber karıştırıp çiçeklerime ekeceğim. Çok sağlıklıdır. Ee, çayın yapraklarıdır. Mesela yeşil çay içmişim. Onu da kattım çiçeklere, gördünüz. Yok yoktu. Bak ne yapsam arkadaşlar, inanın size diyelim ki siz de benim gibi yapın. Çiçekleriniz güzelleşsin. Ben de bilmediğim şeyleri soruyorum. Hakikaten bilmediğim şey var ki. Hepsini öğrenmeye çalışıyorum. Soruyorum. Benden önce yaş daha biraz benden e, nasıl diyeyim, bilen insanlardan soruyorum. Ne yapayım, ne edeyim. Çünkü normal. Öğrenmek kabahat değil, günah değil, ayıp değil. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum yaparsınızsa çiçekten böcekten mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Burnun görsün orada bir damla.
Arkadaşlar kirpi çok güzeldi.
Bakayım.
Eşim bilir ki kirpiyi çok seviyorum. Ondan dolayı bana getirmiş. Bakın burnuna bakın. Şeydi. Kapandı. Şeydi. Ee, yavru kirpiti.
Bakayım ama.
Bunun güzelliğine bakın.
Anne.
Çok güzel.
Aşağı koy.
<laughs> Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım çok güzel.
Hadi gel sana da kısa göstereyim.
Kirpiye nasıl bakılır ama bilmiyorum. Nasıl beslenir, nasıl kulluk edilir, nasıl bir yerde tutulması gerektiğini onu bilmiyorum. Yer mi bunu? Maydanoz yer mi? Ay çok güzel. Bayılıyorum kirpiye. <laughs>
Sen güzel.
Hadi gel sana,
Elimi ver, elimi.
Meryem siz elinizi vurmayın.
hadi gel sana kuşu göstereyim gel.
Oo, oo burnuna bakın. Gözlerine bakın arkadaşlar. Yavru olduğu için daha tam anlamır her şeyi.
Sonra ata anam gibi bir yere, anam bir yere gitti.
Görün açabilirim? Yok. <laughs> Açak burnuna bakın.
Akşam, ata akşama doğru anam geldi. Ben işte Gülşen abla ev,
Bakın. Şimdi böyle koyuyorum. Meryem dur anam.
Yürüsün anne bırak.
Gülşen abla geldi. Ata Gülşen ablanın evinde oynadık, anam bir yere gitti.
Anne gel sana koyar mı?
Burnuna bak.
Mehmet Sahip ben Gülşen abla yine orada oynadık,
Bakayım.
Dur Meryem dur, dur. Anam dur.
anam bir yere gitti işte.
Elini çek aşkım.
Akşama doğru geldi.
Burnuna bakın. Aman Allah.
Sonra futbol oynadı.
Belki de bu susuzdu. Kulaklarına bakın.
Sonra hala hala
Yüz
Kulaklarına bak.
şimdi
kulaklarını çıkarttık işte.
Hadi bunu patlatmaya izin vermedim.
Arkadaşlar buna bakın.
Patlatalım. Eğer patlatalım.
Çok güzeldi. Aman Allah'ım. Fare kimi gelir. Aa, evde bir yere girer.
Cici kirpi.
Buna bakın. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. <gasps> Bu ne güzellik ya Rabbim.
Dişi dişleyerek.
Sen ne güzelsin Allah'ım. Sen nelere kadirsen Allah'ım.
Cici kirpi, cici kirpi.
Dur Elçin, dur bakın. <gasps> Maşallah, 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 maşallah.
Cici kirpi. İstemiyorum.
Çok güzeldi, çok.
Eline bak görürsen pencesini.
Çok güzelsin, çok
Sıkma. Sık.
Cici kirpi, cici kirpi.
sıkmıram. Sadece dokundum öyle yıkıldı. Allah'ım bu ne güzellik ya Rabbim.
Hadi sevebilir miyim?
Ellerine bakım, ellerine bakım annem.
Yok anne şey dikene batar.
Çok güzelsin
Dikenlerini atsana.
Dikene batar ama parmağını düştü yani.
aşkım. Çok güzelsin annem.
Sen güzel bir kirpisin.
Oy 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 oy.
Elimde korkutmuyor.
Bir hızdan kaçır ki. Aman Allah'ım. Getirek su verek. Belki de susuz olabilir bu.
Ben getiririm.
Geçin yere koy, çekim.
Yani.
Yere koy.
Yine
Bırak yere. Kuşumuzun yerine koyduk arkadaşlar. Su içsin burada.
yürümeye başladı.
Ha, açıldı. Gördünüz arkadaşlar, gördünüz.
Abbas ayaklarını çıkarttı.
Aman Allah'ım. Su içsin, suyu var burada. Aman Allah'ım. Ayaklarını gördün Meryem.
Bak ana.
Anam getirdim ben su. Su var burada anam.
Kirpiyi oradan al buraya koy. Ona boyu yetmez.
Ama doğru değil he. Allah'ım buna bak. Allah'ım Allah'ım. Çok güzelsin, çok.
Ana hadi getir de.
Çok güzelsin maşallah.
Ana al onu oradan.
Çıkamaz ki bu, götürme.
Ana bunun şortundan al.
Hı?
Şortundan al.
Dur yok hemen elime batmır benim.
Cici kirpi cici.
Yığıştı.
Ana koy buraya su içsin. Kalk buna.
Aygün buna bak, sənə nə qədər zəng elədim ki, aç aç a, baxmadım. Aygün baladır. Elə qəşəng evdə elə uçur ki, elə gəzinir ki evdə bax.
Git.
Sanki elə bil ömür boyu bizlə yaşayıbdı, elə bil bizim yanımızda böyüyübdü. Buna bax, qulaqlarına bax, elə gözəldir ki. Qoyuram yerə qaçır. Sığallayıram, mənə mənlə mənə, mənə şey eləyir, sürtünür.
Anne ver, anne ver göstererek yürümesini. Bakın yürüyecek şimdi.
Qoyaq, qoy, qoyum yerə yürüsün, Aygün də görsün.
Bakın yürüyor şimdi.
Aygün elə gözəldi, elə gözəldi ki. Çok şey kaybettin Aygün, aradım aşmadın. Bunun güzelliğine bak.
Aa, ver.
Sevdim seni aşkım, sevdim vallahi.
Şeye. Ana topu e, atmışlar tarlaya, dikenli tarlaya.
Canımız daha önemli toptan.
Anne niye gidebilmiyorum? Onlarla bayramlaşacağım da. Bıktım ya ben. Arkadaşlarımla bir şey yapabilmem ya bilmem.
Bak basket biz gelene kadar oynarız da.
İyi günler arkadaşlar. Komşumun Elif ablanın e, Efe püskülleri açmış. İstedim sizlere göstereyim. İnsan, kız e, hayvan elde tırnaklarına benzer sanki böyle. Ama çok güzeldi. Bakın üstü dolmuş her taraftan. Bu açmış solmuş.
Gelmiyorlar mı?
Bunu şimdi çek kendim bıraktım, sonra koparacağım. Bakın arkadaşlar, bakılması da hakikaten kolay bir çiçek ki. Maalesef ki görünüşü hep böyle. Yani ne yapsan da buradan kurumalar olur. Bu kaçınılmazdı. Bakın salyangoza.
Güzel poz ver.
Burada kışlık eləmək üçün hazır. Ya, yazlıq eləsin ki qışın çıxsın ona göre.
Poz ver. Ne oldu? He ona o tarafından.
Arkadaşlar buna bakın.
Yok.
Görün ne kadar güzel. Çok güzel. Çok çok. Biraz daha yakından çekeyim, hepimiz görelim.
Aa, geçmiş.
Niye böyle olmuş anlamadım.
Olabilir. Hani bazen de öyle denk gelir. Çok kes.
Ya yeni geldi kaldı.
Abla çok kesme ama ye- yemezler şimdi. Boşu boşuna oturursun.
Güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar?
Aha, bir iki bir iki şöyle yesinler.
Sabahtan beri şu istiyor. Evinden çekeyim mi?
Tamam.
Böyle indi de uzaktan biraz çekeyim.
Yok, hepsini iyi olmuş zaten, dayanmayacakmışlar.
Bugün bayağı bir fotoğraf falan, kahve falan fotoğrafı çektim. Bundan paylaştım.
Gel abla.
Ben aynı ben.
Ah şöyle otur.
Heh.
Çok güzeldi arkadaşlar.
Anne öyle ver bana. Ana.
Koy oraya.
Gırlağınlar başlamış.
Ver benim yanıma koy bak.
Böyle arkadaşlar.
Patlamıyor.
Yarın geldi ondan belli.
Sade hep söylediğim gibi toprağını ne katırıq
Aynen.
Abla ya buraya yeni temizledi.
arkadaşlar? Sade bahçe toprağı, yanmış hayvan gübresi, bir de e, şimdi size ayağını olarak göstereceğim.
Böyle ver bana.
Çünkü komşumdan alırım hep o toprağı. Şimdi buradayız. Nereden götürdüğümü size çekip paylaşacağım şimdi.
Hadi hadi.
Böyle arkadaşlar. Bakın. Efe püskülü. Ya bende bundan iki tane var idi. Ben bir türlü tutturamadım. Elif abla hiç umursamaz. Elif abla da çıktı. Nasıl bir alemse. Anlamıyorum. Nasıl bir kerametse bana da söyle Elif abla. Arkadaşlar bunu da adi bahçe toprağına ektim. Hiç olmadı. Sonra aniden komşuda gördüm ki bu doğa çiçekleri, bu tür çiçekleri bahçe toprağı yok. Marketten satın alma toprakta daha iyi olur. Ve gittim toprak aldım. Bakın bunu yeniden bahçe top marketten aldığım toprağa keçirttim ama içine yumurta kabuğu bayağı karıştırdım. Yeni yaprak verir. Görün. Bir de yeni altında dal, yeni dal verdi, yavru verdi. Yani bazı çiçekler var ki e, ne kadar toprak hazırlayırsan hazırla olmur. Gerek ki şey yapasın, marketten alma toprak olsun. Bir de buna da bakın arkadaşlar. E, sıklamen tohumuna bak, tohumundan çıkma çiçeklerim.
Koymuşsun ama bir tane kaç
Bunlar benimdi. Bunlar benim aşkımdı, çiçeğimdi. Bunlar benim yavrularımdı. İnşallah bunları götüreceğim. Biraz daha büyüsün. Yer şaşırtması eləyəcəm.
çok
Bakın arkadaşlar, çam ağacı. Bazı çam ağacıları var ki zehirliymiş, bitkileri öldürürmüş. Ben bilmiyordum. Ee, yeni öğrenmişim ben bunu. Ama bak bunlardan tökülen yapraklar var ya, bak görüyorsunuz yumru yumru koza koza. Bir de yaprakları. Bir bunların dibinden şimdi odun töküler. Dibinden tökülenleri yığıram. Ve bir de buradan yıllarla odun kesilip dökülüp ya birikifti. Can ana.
Ana bunun tadı yok ha.
Tamam, at gitsin. Bir de bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir de bak böyle bunlardan. Bir de geçen e, bana dediniz ki şeyi bana gösterin. Orkide toprağını nasıl hazırlıyorsunuz? E, şimdi onu göstereyim size. Orkide toprağını nasıl hazırlayacağım. İnanın iki üç tane orkide ekmişim. Harika olmuş, muhteşem olmuş. Hakikaten güzel. İki dal vermiş. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz bunu? Bunlardan katıram içine. Bunlardan. Şimdi bura odun tökmüşler diye. Şimdi buna buradan buraları ben yığıp götürmüşüm. İstediğim gibisini bulamıyorum buradan. Mesela bak bunu, mesela bunu. Baya buldum. Bak görüyor musunuz? Çam ağacının yam, e, eskilmiş toprağıdır. Bak bundan karıştırıram. Bunların daha qaralmışını, daha çürümeye üz tutmuşlarını toplayıram. Ee, inşallah ki anlatabildim size arkadaşlar. Bence hiç orkide toprağına para vermeyin. Çok harika oluyor, harika oluyor. Hakikaten çok sevirler orkidalar bu benim karışımımı. Bir de göstereyim size. Bakın bu odun kırıkları var ya arkadaşlar, odun kırıkları. Bunları daha alttan çıkardıram, çürümeye üst tutan tarzlardan. Bak bak böyle. Onların üçünü de bir yere karıştırıp orkidamı koyuram içine. Ve sonuçta harika olur. Görüyor musunuz? Cırcırlar çıkmış arkadaşlar. Kıbrıs'ın vazgeçilmez cırcırları. Böyle. Yazın bizim buralar böyle olur. Sapsarı. Kışın da, kışın yaz, yazın kıştı bizde buralarda. Böyle arkadaşlar.